Abdülkadir Öztürk, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Şu anda e, Altınhisar'a bağlı Uluören Köyü muhtarlık görevini yapıyorum. E, Uluören şu anda konum olarak tam e, İç Anadolu'nun ortasında. Altınhisar'a, Altınhisar'a yirmi beş kilometre, e, Niğde'ye, Niğde iline altmış beş kilometre, Aksaray'a da iki yüz kilometre. Hasan Dağı bize biraz uzak düşüyor yani. Şimdi e, bir tane okulumuz var. Hem ortaokul okuyor, hem ilkokul okuyor. E, sağlık ocağımız var. Burada camimiz var. E, kahvemiz yok. Sadece bir marketimiz var. Bir iki tane de bakkalımız var. Başka da bir şeyimiz yok. Bizim şu anda e, İstanbul'da yedi bine yakın nüfusumuz var. Avrupa, e, Avrupa'da da şu anda nereden baksan e, sekiz yüz bine yakın gurbetçimiz var. Orada, Niğde Bor'da şu anda üç bin üç bin beş yüz nüfusumuz var. E, Niğde'de fazla yok. Niğde'de elli yüz kişimiz var. İşte sekiz yüz nüfusumuz da Uluören köyünde var. Köyün tarihi hakkında şöyle bilgi verebilirim. E, hiçbir zaman e, Niğde işgal altına girmemiş. E, yüz, e, yüz, e, bin yüz elli senesinde de Selçuklu zamanında, tamam mı? E, bizim buranın eser yerleşim kökeni Türkmenistan'dan gelme. Yani burası Niğde, Konya, Isparta, Antalya, burası Yörük şeyine giriyor. Yörük olarak evet. Yani benim bildiğim yerleşim alanı olarak bunu biliyorum. Köyün içindeki insanlar ne iş meşgul? Çiftçilikle, küçükbaş hayvancılıkla, bunlarla meşgul. Başka bir şeyimiz yok, gelirimiz yok yani köyün. Buğday, çavdar, arpa bunları üretiyorlar. Genelde köyün dışındaki olanlar İstanbul'dakiler de ben sana başta üçte ikisi halde çalışıyor, üçte biri de konfeksiyonda çalışıyor. Şu anda Esenler'de bizim altı bin, yedi binden aşağı nüfusumuz yok.
Süleyman Ulutürk, bin dokuz yüz elli dört Uluören doğumluyum, Osman oğluyum. Eskiden akşamdan e, yaşlı adamlar, köy odalarımız vardı. Herkesin mahallesine, kabileye ait köy odaları olurdu. Herkes oraya toplaşırlardı, muhabbet ederlerdi. Belirli bir zamana kadar, gece yarısından şimdiki gibi saat pek o kadar e, yoktu da, e işte gece saat on iki bire kadar otururlardı buralarda, odalarda. Kendi aralarında muhabbet ederlerdi. Ha, düğünlerimiz olurdu. Düğünler eskiden atınan alırlardı gelinleri. Atınan. E, köy odalarında düğün olurdu. Kabile, her kabilede oda olurdu. Münasipler kendi kabilelerinin odalarına kurarlardı. E, şimdiki gibi takı merasimi diye bir şey yoktu. O zaman gelen yardım için şeker getirirdi, sigara getirirdi. Efendim e, çay, kahve olurdu o zaman. Çavuş olurdu, onlar kahve yaparlardı. Bey vekili derlerdi. Bey vekili olurdu, otururdu. Oraya döşeye, beyin koltuğunda e, onların şeycisi, muhafazası olaraktan Peygamber Efendimizin e, sünnetini tatbik ederekten otururlardı. İşte bu şekilde gelinler atından alınırdı. Karın içinde at. Adam gelini almadan önce atından bir giderdi, bir atı gezdiri gelirdi, şey yapardı, yumuşatırdı atı. Ondan sonra gelini alırlardı. Adamın evine yıkarlardı. Bu meydanından başka bir meydanımız daha var şuralarda ama en popüler meydan burası. Köyümüzün merkez meydanı burası. Cenaze namazı, mesela e, düğünlerde e, gelinin duası olur. Genelde buraya gelirler. Burada hoca dua eder. Gelinin duasını eder. Ondan sonra evine gönderirler yani. Cenazemiz genelde burada olur. Cenazede geleneğimiz, göreneğimiz eskiden, şimdi mesela hastanede vefat edenin kefenini devlet sağ olsun temin ediyor, sarıyor, sarıyor. Ama eskiden burada kendimiz kefenlerdik burada. Sonra beş on sene öncesine kadar öyleydi. beş on sene öncesinde e, şey aldık, e, cenaze arabası aldık geldik buraya. Şimdi adam mesela evinde de vefat etse evini önüne çekiyoruz traktörüne veyahut da bu aracına, orada cenazesini yıkıyoruz. Orada kapalı yerde kefenliyoruz. Tabuta koyuyoruz. E, götürüyoruz, defnediyoruz. Gençlerimiz e, köylerini unutmasınlar. Yani evet doğ, doyduğun yer önemli ama doğduğu yeri de unutmasınlar.
Doğduğu yeri de unutmasınlar. Evet, doğduğun yer mi, doyduğun yer mi diyorlar. Doyduğu yer diyorlar ama doğduğu yeri de unutmasınlar yani.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Loy loy li loy loy loy, loy loy li loy.
Adım Lokman, soyadım Sarıkaya. bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. Doğum büyüğüm burası. Ben hem burada oturuyorum hem İstanbul'da oturuyorum. İstanbul Eski Kemer Mahallesi, dokuz yüz kırk üç sokak, No üç daire bir. Orada da kalıyorum, burada da kalıyorum. Yok, ben iki senedir bu korona davasına gitmiyorum. Ben, ailem bütün oradalar. Ben kendim buradayım. Yalnızım ben burada. Yalnız saat yaşıyoruz. Havamız deniz. Temiz hava. Bizim çünkü havaya ihtiyacımız var. Temiz havaya ihtiyacımız var bizim. Başka ne getirebilir? Bir de baba yurdu olduğu için baba yurdumuza sahip çıkmamız gerekir. Caminin hikayesine gelince biz daha önce büyüklerimizden duyduğumuz, burası yerleşim alanı olduğu zaman e, köyün her tarafı ormanlıkmış. Burası da kiliseymiş. Burayı sonradan camiye çevirmişler. Yani buranın hikayesi bu. E, camimizin içi güzel. Allah razı olsun. Dışarıdan olsun, içeri, e, şayet İstanbul'dan olsun. Yardım yapanlar Allah razı olsun. Yani yardım yapanlar camimizin içinde dışında gördünüz. Yani camimizin güzelliği bu. Bir tane camimiz var. Köyümüz dağıldı. Çoğunluğu İstanbul'da, Bor'da. Bütün İstanbul'da olan Uluören köyü halkına bütün saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka diyeceğim bir şey yok benim. Esenler Belediyesi Tevfik Göksu'ya çok teşekkürlerimi yaparım. Böyle bir say- çalışma yaptığı için ona da saygılar, sevgilerimi sunarım. Seviyorum çünkü onu. Seviyorum Tevfik Göksu'yu. O Adıyamanlı, ben Niğdeliyim.
Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy li loy loy loy, loy loy li loy loy.